Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayız. Çünkü Sevtap Parman'dan bahsedeceğim ve Sevtap Parman Türkiye'nin en güzel kadınlarından ve en güzel oyunculuğu olan bir zamanlar Türk sinemasının yıldızlarından biriydi. Maalesef Alzheimer hastalığına yakalandı ve detaylar geliyor. Yeşilçam'ın çok sevilen ismi Sevtap Parman Alzheimer'a yakalandığı öğrenildi. 80'li yıllarda birçok ünlü isimle kamera karşısına geçen Parman, annesinin vefatının ardından yaşadığı ruhsal çöküntü nedeniyle bu hastalığa yakalandı. 80'li yıllarda Yeşilçam'ın yıldız isimleri arasında yer alan Sevtap Parman'ın Alzheimer'a yakalandığı ortaya çıktı. Hakan Ural, İbrahim Tatlıses, Kadir İnanır, Yalçın Dümer, Tarık Akan, Cüneyt Arkın gibi birçok isim ile beyaz perdede rol alan Sevtap Parman'dan sevenlerini üzen haber geldi. 2011'de oyunculuğu bırakan ve dükkan açarak geçimini sağlayan Parman'ın annesinin vefatı üzerine ruhsal çöküntü yaşadıktan sonra hastalığa yakalandığı belirlendi. Ve Habertürk'ten Mehmet Çalışkan'ın haberine göre kız kardeşi tarafından huzur evine yerleştirilen Sevtap Parman Alzheimer'a yakalandı. Bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Böyle değerli sanatçıların maalesef huzur evlerine koyulmasına çok üzülüyoruz ve yorumu size bırakıyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.